İlçemizin geleceği için önemli kararlara imza atalım. İlçemize artı değer katacak hizmetlerin yapılmasına el birliğiyle vesile olalım. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz ay Türk milletinin en büyük zaferlerinden biri olan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutladık büyük bir coşkuyla. Falih Rıfkı Atay Çankaya adlı eserinde şöyle tarifler otuz Ağustos'u. Neyimiz varsa, bağımsız bir devlet kurmuşsak, hür vatandaş olmuşsak, şerefli insanlar gibi dolaşıyorsak, yurdumuzu batının, vicdanımızı ve kafamızı doğunun pençesinden kurtarmışsak, şu denizlere bizim diye bakıyor, bu topraklar ana bağrının sıcaklığını duyuyorsak, belki nefes alıyorsak, hepsini, her şeyi otuz Ağustos zaferine borçluyuz. otuz Ağustos zaferimiz kutlu ve daim olsun. Sayın Başkan ve sevgili meclis üyesi arkadaşlar, iki bin yirmi bir Türkiye orman yangınları ve özellikle Ege ile Akdeniz bölgelerindeki yangınlar bildiğimiz yangınlara benzemiyordu, devasaydı. Avrupa Orman Yangınları Birliği sisteminin verilerine göre yirmi sekiz Temmuz on iki Ağustos tarihleri arasında sadece Muğla ve Antalya'da yanan ormanlık alan yaklaşık yüz yirmi dört bin hektar. Türkiye'de iki bin yirmi birin tamamında yaşanan orman yangınlarında yok olan ormanlık alan yüz yetmiş sekiz bin hektar civarında, yani bir milyar yedi yüz seksen milyon metrekare. Popüler ölçüyle ifade edecek olursak yaklaşık iki yüz elli bin futbol sahası, tüm İstanbul'un yaklaşık beşte biri büyüklüğünde bir alan. Bu rakam yine Avrupa Orman Yangınları Birliği sisteminin, e, verilerine göre aynı dönem ve aynı bölgede iki bin sekiz iki bin yirmi arasında ortalama yanan alanın sekiz katından daha büyük, yani bildiğiniz gibi değil. Bu yangınların olması hepimizi çok üzmüştür. Fakat bu yangınlara müdahale etmekteki başarısızlığımız hepimizi daha da üzmüştür.